Bugün size iki tane cushion göstereceğim. Bir tanesi Türkiye'de var, bir tanesi Türkiye'de yok. Hatta Age 20's TikTok'ta, Instagram'da viral oldu. Bu ürünlerin ikisi de az kapatıcı ürünler ama yazın çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, böyle kendi cildiniz ama daha iyisi şeklinde gözüken ürünler. Age 20's TikTok'ta çok kapatıcıymış gibi gözüküyor ama şimdi cildimin yarısına bunu uygulayacağım. D'Alba'yı diğer yarısına uygulayacağım ki görmenizi istiyorum. Değil aslında çok kapatıcı. Age 20's 800 TL civarında fakat içinden iki tane ürün çıkıyor. Şimdi göstereceğim. Şöyle içi 21 numarası bendeki. Tek kat uygulanmış hali bu. Oha cildin çok iyiymiş desinler diye üretilmiş bir ürün bu. D'Alba'nın olayı da şu. Şöyle geliyor. Bu bir tık daha kapatıcı bu arada. Zaten renkleri görüyor musunuz? Karışıyor. Ton eşitlemesi yapıyor gibi düşünebilirsiniz. D'Alba tarafı da bu şekilde. Yani ikisinin birbirinden çok bir farkı yok. Renkleri bile aynıymış bu arada. Bence çok çok başarılı ürünler. Makyaj yapmıyorsanız ama böyle teniniz çok güzel gözüksün istiyorsa bu ürünler çok başarılı ürünler. Açıklamalar kısmını mutlaka okuyun.